Herkese merhaba arkadaşlar ve ben Erhan. Bugün sizlerle birlikte biz bir tane video yayınlamıştık. Videoların programı ile ilgili. Ben Çeşme'ye tatile gittim. O yüzden bu hafta da videolarda ben olamayacağım. Döndüğüm zaman ilk iş videolarımı çekeceğim. Öyle olacak arkadaşlar. Arkadan televizyon sesi geliyorsa özür dileriz. Daha doğrusu ben özür dilerim. Öyle işte. Geldiğim zaman derhal video gelecek. Benden ve Baran'dan ya da Yağız'dan. Yağız da Balıkesir'e gitmişti. Yok evet şey gitmişti, o Çanakkale'ye gitti. O yüzden Yağız'dan video gelmeyecek. Yağız kim diye. Tamam boş verin. Yağız da kanalımızın bir üyesi. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Hoşça kalın.